Kızlar, size kargodan ne geldi acaba?
Bak.
Açıp bakalım mı?
Evet.
Hadi poşetlerini açın bakalım ne çıkacak içinden.
İçinde ne?
Açamadın mı?
<laughs>
Uğraş birazcık anneciğim. Sürpriz hediye var içinde.
Yedi.
Evet.
Aç. Aç.
O zaman ben size biraz yardımcı olayım, tamam mı?
Aç.
Kızlar, paketlerden ne çıktı?
Bak.
Bir sürü boyama kitabı ve kalemler çıkmış.
Ben de size bolesem.
Açalım mı?
Ben ona
Hepsini açalım. Dur bekle. Şuradan açalım. Kaç taneymiş?
1,
36 tane Ada.
3, 4, 5.
Hepsi de çok güzel.
10, 1, 2.
Her renkten var değil mi Ada? Hadi seçin bir renk.
Onu.
Sen de seç Ece.
Ben de size açacağım. Ben
Hangisini alacaksın Ada?
onu.
Onu mu aldın?
Evet.
O zaman şunları birazcık şöyle çekelim. Sen orada boyama yap hadi.
Ben oraya gittim. Ben oraya gittim.
Sen de onu mu seçtin Ece? Geç hadi sen de Ada'nın yanına. Sen hangi kitabı istiyorsun Ece?
Onu.
Onu mu istiyorsun? Al boya hadi anneciğim. İçinden ne çıktı?
Burada
Takvimle kalem çıktı. Ben bu boyaları size yakın koyayım. Siz orada renk renk boyayın, olur mu? Hadi bakalım boyamalarımızı yapalım. Ece sen ne boyuyorsun? Yunus mu boyuyorsun Ece?
bak.
Evet, çok güzel anneciğim.
Onu balik boyuyor.
Balık mı boyadın?
Ben ona boyayacağım. Ben burası boyayacağım.
Evet, ucunu mor yapalım. Arkasında mavi mi yapacaksın?
Burada sarı ondan
Kırmızı.
o ben ondan sarı battım.
Tamam anneciğim. Evet. Sen de böyle çevir anneciğim kendine doğru. Hadi otur boya bakalım. Hadi. Otur da boya Ada gibi. Otur anneciğim. Anneciğim koyu renkler seçersen renkler daha belli olur. Al Ece bununla boya.
Ben ona alacağım.
Hadi bununla boya bakalım.
Ben orası boyayacağım.
Nasıl? Arkasını mı boyayacaksın?
Evet.
Aferin anneciğim sana. Ama hepsini boyaman gerekiyor biliyor musun Ada?
Ben ona alacağım.
Bakayım. Ada, takvimin yanındaki ağaç da çok güzelmiş, gördün mü?
Evet. Çok güzel.
Onları boyayalım, gösterelim mi herkese?
Anne ben onu boyayacağım.
Hadi boyayıp bitirelim anneciğim.
Evet, takvimimizi ve kalemimizi boyadık. Güzel olmuş değil mi Ada?
Anne parça açıyor.
Başka sayfa mı açalım?
Ah, burada sinek var.
Evet, güneş var. Bir de elma ağacı var orada.
Burada, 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 burada.
Elma var değil mi anneciğim?
Anne bak. Burada çiçekler var.
Evet, orada da çiçekler var.
Burada uğru yani.
Orada ay var. Ay uyuyor. Yanında da yıldızlar var değil mi?
Anne bak. Evet.
Hadi onları da boyayalım.
Burada, burada var, burada var, burada var, burada var, burada var, burada var.
Evet.
Ben onu buldum.
Ece, sen ne buldun?
Bak.
Koyun mu?
Be.
M değil mi anneciğim?
Bu. Onu da.
<laughs>
Onu da. Burada bu.
Aa, orada köpek de varmış Ece, gördün mü? Onları boyayalım mı Ece? Boyayalım mı? Boyadın mı? Hadi bakalım boyamaya devam edelim.
Burada bu da var.
<gasps> Saat var. Evet anneciğim.
Bak. Bak da var.
<gasps> Orada da saat varmış. Çalar saat değil mi?
Ben onu
Onu boya hadi sarıyla.
ha onu buldum. Ama o küçük.
Evet.
Onu buldum.
Tamam, ben sana yardımcı olayım. Evet. Adanın çalar saatini boyadık. Güzel oldu mu? Beğendin mi Ada?
Ben de
Hangi renklere boyamıştık gösterseydik keşke.
onda.
Gösterseydin. Aç bir. Çalar saatini aç anneciğim.
Daha çok gitti.
Evet, bir saat daha var. En baştaydı diğer saatim burada. Aç en başı.
Burada.
Evet, yeşil, sarı, mavi, kırmızı ve mor rengine boyadık.
Mama bu.
Güzel oldu.
Mama gitti.
Ece, sen neyi boyadın? Anneciğim koyunu ne yaptın sen? Her tarafını mora boyamışsın koyunun.
Bak.
Beğendin mi? Köpeğe de mi boyadın bakayım?
Bak.
Aferin sana.
Bak. Ben de onu buldum.
Bakayım. Çok güzel olmuş. Başkasını mı seçtin Ada?
Evet.
Eğlenceli boyama. Hadi bakalım oradan ne çıkacak? <gasps> Abi var değil mi orada? Onu hangi renk yapacaksın Ada?
Ondan.
Bakayım.
Ondan.
Aferin sana. Çok doğru tercihler yapıyorsun.
Ondan. Ondan. Şey yok.
4 tane seçtik. Hadi başlayalım. İlk ayakkabılarını boyayalım mı Ada?
Hayır onu.
Saçlarını mı boyayalım? Abinin saçları mavi miymiş?
Ayağımdan bacım.
Mavi saçlı gördün mü Ece?
O Ece, o Ece. <laughs>
<laughs> Çok komik değil mi? Hadi boyayalım bakalım. <laughs> Tamam anneciğim, hadi sen de boya. Ece, sana sebzeleri vereyim mi? Sebze boyamak ister misin? Havuç var bak burada.
Bak.
Havuç boyamak ister misin?
Bu o ne?
Bakayım. O kabak.
Evet.
<laughs> Evet, o havuç.
Onda robot.
Hadi havucu boya Ece. Havuç turuncu olur anneciğim. Al bu turuncu renkle boya. Taşırmadan boya, tamam mı anneciğim? Düşsün, alırız bir tane. Hadi güzel güzel taşırmadan boya. Bak Ada çok güzel boyuyor. Taşırmadan. Aferin anneciğim sana. Aferin kızıma. Ada çok güzel boyama yapıyor.
Evet.
Aferin Ece. Sen de kabaktan mı başladın?
Ha, oldu.
Saçları bitti. Şimdi nereye geldi?
Baba da.
Ayakkabısını mı?
Evet. Sen burası, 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 burası.
Sen boyasan? Ben mi boyayayım?
Hayır. Evet. Sen ona söyle.
Çantasını boya hadi o renkle. Lacivert. Çantası var ya abinin, onu boya istersen.
Taşısı burası. Onu. Onu.
Bakayım. Evet anneciğim.
Onun orada çantan var. Ona orada çantan.
Evet, o renkten benim de çantam var. Abinin de çantası var. Ece, sen boyadın bitirdin mi anneciğim?
Bak.
Aferin sana. Ece de bitirdi boyasını. Çok güzel olmuş.
Bak. Ama burası. Annem daha biraz boyadım. Ondan yok.
Neymiş anneciğim o?
Ben de.
Domates ve ne bu, fasulye mi?
Bak. Bak.
Muz mu? <laughs> Evet anneciğim, domates.
Bak.
Domatesi kırmızı yapmalısın. Al bu renkten olsun.
Anne bak.
Ece, kırmızı olsun domates.
Oy yeah.
Evet.
Anne bak burada anne var.
<laughs> Evet. Çok güzel.
<laughs> Benim oldu.
Bakayım.
Anne.
Evet, çantasını da boyadık.
Anne.
Anneciğim. <gasps> Neymiş o? O onun çocuğu mu?
Oldu.
<laughs>
Anne gitti.
Evet anneciğim. Onu boya istersen hadi kırmızıya.
Anne anne.
Taşırmadan boya anneciğim. Bak Ada ne güzel boyuyor. Ada, sen ne yapıyorsun? Kıyafetinde mi mavi yapıyorsun?
Evet.
Neden?
Hayır, pembe baktım.
Pembe mi? <laughs>
Pembe.
Değil, o mavi.
Mavi.
Evet. Kendininkini boya hadi anneciğim. Yapmıyoruz öyle. Güzel güzel boyuyoruz. Ece. Ay kavga başladı burada. <laughs> Tamam anneciğim. Hadi o zaman buraya bir görüşürüz diyelim mi?
Bye bye.
Abone olmayı unutmayalım.
Oraya.